Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda şirk nedir? Bunu ele almaya çalışacağız. Değerli izleyenlerim, Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuzda şirk kelimesi, müşrik kelimesi sıkça geçer. Doğrudan doğruya Allah'ı inkar edenlere kafir deniliyor. Allah'a iman edenlere ise mümin deniliyor. Bir başka güruh var ki bunlar da Allah'ı kabulle beraber bazı şeyleri Allah'a ortak koşuyorlar. Ve müşrik dediğimizde daha çok bu anlaşılır. Mesela cahiliye Arapları Allah'ı reddediyor değil ama araya aracı koymuşlar. Ve bunlara sorulsa Kur'an-ı Kerim'deki ifadelerle anlatayım. وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَيَقُولُنَّ اللّٰهِ. Onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye sorulsa o zaman diyecekler ki elbette Allah yarattı. Demek ki Allah'ı inkar etmiyorlar ama putlara da tapıyorlar. Putlar onların kabulüne göre kendileriyle Allah arasında bir aracı ve yine onların kabulüne göre Allah çok ötelerde ve doğrudan doğruya insanlarla ilgilenmez. Araya putlar aracı olarak konulmuş ki biz o putlara ibadet edelim. Bu şekilde Allah'a ibadet etmiş oluruz. Kur'an-ı Kerim'de bu onların diliyle şöyle anlatılıyor. مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُنَا اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Yani biz o putlara ancak bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye tapıyoruz. Peki putlar acaba insanı Allah'a yaklaştırır mı? Haşa. Kur'an-ı Kerim bize Allah'ı böyle anlatmıyor. Kur'an-ı Kerim Allah'ı bize bizden daha yakın olarak anlatıyor. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Cenab-ı Hak bildiriyor ki biz insana şah damarından daha yakınız. Bir başka ayette Cenab-ı Hak şöyle bildiriyor. Ve izâ sâleke ibâdi anni fe inni garib. Kullarım benden sana sorduklarında ben yakınım. Ucibu davete dâi izâ da'ani. Dua eden kimse dua ettiğinde ona icabet ederim. Fel yestecibu li. Artık onlar da bana icabet etsinler. Vel yu'minu bi. Bana inansınlar. Leallehum yerşudun. Ta ki bu şekilde maksatlarına ulaşabilsinler. Umduklarına nail olabilsinler. Burada şunu görüyoruz. Allahu Teala mütealdir, yücedir ama bize de bizden daha yakındır. Ve Allah'ın yakınlığı mekani bir yakınlık anlamında değil, bizdeki tasarrufları itibariyledir. Şu ayet-i kerimede belki bunu daha iyi görebiliriz. İnne rahmetallah garibun minel muhsinin. Allah'ın rahmeti Allah'ı görür gibi ibadet edenlere çok yakındır. Yani Allah bize yakın, rahmetiyle yakın. Allah bize yakın, kudretiyle yakın. Allah bize yakın, ilmiyle, iradesiyle yakın.
Ve Kur'an-ı Kerim bize şunu da anlatıyor. وَمَا تَشَاءُونَ اِلَّا اَنْ يَشَاءَ اللّٰهُ Rabbül Alemin. Yani alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Ve yahulu beynel mer'i ve kalbihi, bu ayet-i kerime Allahu Teala'nın kişiyle kalbi arasına girmesini, insanın meyillerine adeta taraf ilahiden müdahaleyi de nazara veriyor. Bu tarzda baktığımızda Allahu Teala evet çok yakındır. Bize bizden yakındır. Dolayısıyla Allah'a dua etmek için, Allah'a ibadet etmek için araya aracı koymaya lüzum yoktur. Ne putları aracı olarak koymaya lüzum vardır, hatta ne de doğrudan doğruya büyük zatları. Peygamberler Allah ile insanlar arasında bir elçidir. Ama artık bir insan ibadetini yaparken arada peygamber de yok. İnsan ibadetini doğrudan doğruya Allah'a takdim ediyor. Bizler namazımızda, ayakta, kıyamdayken Fatiha'yı okuduğumuzda İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn diyoruz. Yani Allah'ım yalnızca sana ibadet eder ve sadece senden yardım isteriz. Burada doğrudan Cenab-ı Hakk'a hitap ediyoruz. Hitap makamına yükseliyoruz. Dolayısıyla evet peygamberler var, peygamber varisi, alim insanlar, kamil mürşitler var. Bunlar Allah'ı bize anlatıyor, Allah'ın dinini bize anlatıyor. Ama mesele ibadet noktasına geldiğinde artık onlar arada olmuyor. İnsan doğrudan doğruya Allah'a ibadetini takdim ediyor. Böyle olunca insanın araya aracı koymasına lüzum yok. Araya müşriklerin yaptığı tarzda bazı böyle putları veya putlaştırılmış şahsiyetleri koymaya lüzum yok. Her insan istediği zaman doğrudan doğruya alemlerin Rabbına muhatap olabilir. Halini ona bir dua şeklinde arz edebilir ve ibadetini yaparken de alemlerin Rabbinin huzurunda ibadetini yapar, tam bir huzuru o şekilde elde edebilir. Dolayısıyla insanların araya gerek put gerek insan gibi şerikler koyması asla uygun olmayan bir durumdur. Ama nedense insanlar tarih boyunca bir takım böyle şirke düşmekten kurtulamamışlardır. Yusuf suresinin sonlarında geçen bir ayette insanların ekserisinin Allah'a inanırken müşrik olarak inandığı ifade edilir. Yani bu da dikkat çekici bir durumdur. Mesela günümüzde Hristiyanlar sayı itibariyle Müslümanlar kadar Hristiyan da var.
Dolayısıyla bunların durumuna bakıyoruz, inanç durumuna bakıyoruz. Hz. İsa'yı ortak koşmuşlar. Onların kabulüne göre Hz. İsa uluhiyetin bir rüknü ve öyle kabul ediyorlar ki insanlar Hz. Adem'le beraber kirlendi. Hz. Adem'in yasak ağaçtan yemesiyle bütün insanlar günahkar oldu. Ama Allahu Teala Hz. İsa'yı gönderdi. Uluhiyetin bir rüknü olarak Hz. İsa'yı gönderdi. Hz. İsa kendini feda etti ve böylece insanlar bu günahtan kurtulmuş oldular. Zembi asli denilen günahtan kurtulmuş oldular. Böyle bir kabulleri var. Böyle bir inançları var. Ama biz bu inancı doğru kabul etmiyoruz. Allahu Teala'nın insanları affetmesi için bu tarz bir şeye ihtiyaç yok. Zaten Hz. Adem'in suçundan dolayı bizim günahkar olduğumuz manası doğru bir mana değil. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى buyurulmuş. Yani hiçbir günahkar başkasının günahını çekmez. Bize kendi günahlarımız yeter. Hz. Adem'in o yasak ağaçtan yemesinden dolayı bizlerin sorumlu tutulması zaten düşünülemez. Ve Allahu Teala'nın insanları bağışlaması için bazılarını feda etmesine de ihtiyacı yoktur. Allah dilediği zaman dilediği şekilde bağışlar. İşte Hristiyanlar da bu şekilde Hz. İsa'yı uluhiyetin bir rüknü gibi görerek bir nevi Allah'a şirk koşmak var. Daha başka mesela Yunanlılar, eski Yunanlılar, bunlar yer tanrısı, gök tanrısı, güzellik tanrıçası, savaş tanrısı gibi çok böyle ilahlar kabul etmişler. Halbuki Allahu Teala birdir. Kur'an-ı Kerim'de, Kur'an-ı Kerim'in tamamında tevhid hakikati bize çok net ifadelerle anlatılır. Ve Allah'tan başka ilah yok, Allah'tan başka mabut yok. Bu Kur'an-ı Kerim'de vurgulu bir şekilde bize anlatılır. Dolayısıyla insanların şirke düşmesi, araya böyle aracı koyma çalışmaları lüzumsuz bir gayretten ibarettir. Ve Allahu Teala'nın asla şeriki yoktur. La şerike leh. Bu tekitli bir şekilde Kur'an-ı Kerim'de ifade edilmiştir. Put olarak da şeriki yoktur. Mahlukat olarak da, canlı cansız mahlukat olarak da şeriki yoktur. Her insan her halinde, her tavrında, nerede bulunursa bulunsun, ezelebet sultanı olan Cenab-ı Hakk'a ellerini açabilir. Ellerini açmadan doğrudan kalbinin yalvarmasıyla münacatta bulunabilir. Arada bir aracıya lüzum yok. Allah onu işitir. Allah onun duasını duyar. Allah onun ibadetini görür ve Allah ona bir şekilde cevabı verir. Onun kalbine bir ilhamla, aklına bir manayla o duasına cevabını muhakkak ki verir.
İşte değerli izleyenlerim, bize düşen mahzı tevhid dini olan İslamiyet'i iyi anlamak ve insanın kayabileceği, fikren böyle acaba doğru mu diyebileceği her türlü şirk, her türlü Allah'a ortak koşan şeylerden uzak kalmak. Böyle bir tevhid mertebesini Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. Bir başka programımızda tekrar görüşmek üzere. Hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.